Yani sabah ilk kalktığımızda belki de kahvaltı yaparken hemen şeyleri, e, internetten haberlere göz atıyoruz.
İnternete bakıyoruz. Sosyal medyaya giriyoruz.
Yani bu bir hastalık haline bile geldi.
Giriyoruz, doğru.
Yani herkesin ilgisini çekiyor. Mutlaka neler oldu bitti. Artık bu çağda adliyelerin bilgi vermeye kapalı olması düşünülemez. Yani mutlaka bir bilgi akışının olacağı, olması gerektiği her, bu konuda herkes hemfikir. Yani adliyelerin konumu gereği biliyorsun mahkemeler var, Cumhuriyet Savcılığı var. Yani adliyede şöyle bir şey yok. Adliyenin bir amiri yok. Ee, her mahkeme hakim kendi mahkemesinin amiri.
Bağımsız.
Ee, Cumhuriyet Savcılığının üzerinde başsavcının bir nezaret, denetim yetkisi var. Görevi de var. Ama mahkemeler boyutunda tabii mahkemelerin de bilgilendirme yapması gerekiyor zaman zaman. Yani işte o nasıl çözülecek? Mahkeme bilgi vermek istemezse bunu nasıl çözeceğiz? O dosyadaki tek hakim o. Koordineyi nasıl yapılacak? Bunlar üzerinde, bunların üzerinde bir çalışma yapılıyor bakanlık tarafından. Biliyorsunuz İstanbul, Ankara, İzmir, Diyarbakır, Adana'da fiili olarak devam ediyor. Yani gerek bir başsavcı vekili veya bir başsavcının kendisi zaman zaman basın karşısına çıkıp açıklamalar yapıyor. Zaman zaman da sit, internet sitelerinde açıklama yapıyorlar. Ama bunu bir yönetmeliğe bağlayıp muhtemelen ileriki aşamalarda, yani İskenderun'da birinci bölge olduğu için muhtemelen bu da bir mer- merkezlerden birisi olacak. Adliyenin toplaştırmasıyla birlikte yavaş yavaş oralar kapanıyor. Belki daha da ileride de yine kapanabilir. Yani diyelim ki Erzin Adliyesi.
Evet.
Hani Dörtyol Adliyesi'nin içinde de olursa, olsa da yine. Yani Belen mesela kapatıldı bizimle birlikte şu anda devam ediyor. Toplu mahkemelerde ihtisaslaşmış hakimler tarafından davaların görülmesi daha pratik. Çünkü o iş biliyor. Bizim vatandaşlarımızın ekseriyeti ticari davaların daha tecrübeli ve daha ihtisas mahkeme tarafından görülmesi gibi bir görüş var. E, adliyenin hemen yan tarafında e, rektörlükten bir yer istedik. Yani eğer onu muvaffak olabilirsek e, biraz adliyenin bahçesini iki üç misli arttırmayı düşünüyoruz. Çünkü e, eğer devletlerin demokratik sistemlerin işleyişinde basın neden önemliyse cezaevlerinin işleyiş biçimi de o kadar önemli. İnsan haklarının en çok ihlal edildiği yerler kişilerin özgürlüğünün kısıtlandığı mekanlardır. Yani bu ce- cezaevleri olabilir, nezarethaneler olabilir. Bu Avrupa tarihinin e, işte görerek, yaşayarak edindiği tecrübelerden diğer toplumlara faydalanması hadisesi. Yani insanları uzak tutmayla insandan kurtulma mümkün. İnsanı yeniden topluma kazandırma. Onun için de mutlaka modern cezaevleri, kampüsler, eğitim ve sağlık konaklarının olduğu kurumlara ihtiyaçlarımız var.
Açık cezaevleri.
Yani dört yüz kişilik olması lazım ama şu anda altı yüz kişi var cezaevinde. Yani bayağı yok yok.
Orası yıkılacak mı orası?
E, aşağı yukarı yani Adalet Bakanlığı'nın önümüzdeki dört beş yıl içerisinde yapmayı düşünüp de e, faaliyete geçirmediği yer kalmayacak Mayıs ayı itibariyle. Çünkü bizim icra dairelerin birleştirilmesiyle ilgili projede geçen gün genel müdürümüz geldi.
Evet.
Biz gezdik, yerimizi bitirdik. Atama yapacaklar. Şu anda dört mevcut daire bire düşecek. Alt katı sırf onun için kurduk.
Evet.
Artık e, bilgisayardan insanlar bir haciz eşyanın satışını görecekler.
Anladım.
İnternet ortamından. Avukatlar hiç adliye gitmeden davalarını takip edecek. İcra dosyalarını, icra dosyasının takibini açacak, takip edecek. İcra e, memuru dışında hiç kimse oraya girmeyecek. İşte şimdi avukatlar biliyorsun takip talebi geliyor.
Biliyorum.
Her şey kendisi yapıyor. İcra müdürünün kaşesini de basıyor. Orada işlem yapıyor.